Mesela Venom'un bu hali abi. Bu Buna hear me out okey. Gerçek değil ki. Oğlum gerçek olup olmaması önemli değil ki. Lola the Bunny nasıl hear me out olabilir abi? Küçükken Lola the Bunny'yi görüp bir şey hissetmeyen yok. Kadın erkek fark etmez. Yok yani bu nasıl hear me out olabilir? Arkadaşlar konsepti anlamadınız mı? Evet toksik zaten olay o. Bunda nesi seksi? Bunu yuh buna da mı? Hani mesela. Atıyorum bir tane öyle de demek istemiyorum ayıp olacak. Mesela Pala Baba'yı atıp hear me out yazsa bir kadın okey anladın mı? Örnek veriyorum. Dem Partili biri için Apo Hear Me Out ola- olabilir abi olabilir yani ö ama konsepte oturuyor. Sünger Bob Baby Prunes mu? <laughs> Tamam bu olur abi Hear Me Out olur mu amına? Dostlar beni bir dinleyin. Yerelleştiriyoruz değil mi? Madagaskar hipopotamı nasıl hear me out olabilir? Delirtmeyin beni ya. Nasıl olabilir ya? Gloria değil mi şunun adı? Nasıl unutmuyorum bak götünü hatırlıyorum çünkü. Abi yani şu hayvan, hayvan demeyeyim karakter diyeyim. Şu karakter nasıl hear me out olabilir? Zaten koca götlü balık etli kadın R P'si yaptırmışlar buna yani. Nesi hear me out bunun kardeşim ya? Ucube olması lazım hear me out olması için. Yani senle beraber yanına on kişi koyduğumda yalnızca sen ve belki yanındaki bir ucube daha evet buna hear me out demesi lazım. Anladınız mı? Bundan hear me out olmaz. Bunu zaten herhangi bir erkeğe göstersen bir nöron activation olur ya. Öyle çizmişler çünkü. Vurulacağım mı bilmiyorum ama.
This is my last hear me out.
Bu kim ya? Plants versus. Zombies'deki ayçiçeği. Mesela bu gerçekten ilginç bir hear me out oldu. Winx'teki kötü adam uzun saçlı. Vince mi Winx mi? B G üç Karnis okey mi? Okey bence. İlginç bir hear me out. Doom'daki Shai Hulud. Tabi mesela bu da evet. Bak mesela Güzel ve Çirkin'deki mumu şamdan, şamdanı koymuş kadın. sekiz sayısını koymuş. Neden? Çünkü yani. Çünkü balık etli kadın silüetinde sekiz sayısı.
Literally naked. That's
Twilight Sparkle.
Pony.
Yours is a fish.
It's a crab.
Fish.
It's a crab.
Fish.
İkisi de değil ki. Bu ıstakoz değil mi?
It's a crab.
Neden hepsi hayvan ya? Artık rahatsız edici olmaya başladı.
John Doe from Roblox.
Mesela.
The hacker.
This is our Hear Me Out cake. My name's Dory. I'm gonna go first.
And my name's Kenny.
Nobody asked.
Before
Welcome to our Hear Me Out cake. You can go first.
sekiz sayısı, iki delik, e, aynı zamanda iki tane kıvrım, ince bel, daha ne olsun abi.
This is my last hear me out.
Bu arkadaşının babasıyla başlaması çok kötü oldu bu arada. Mewtwo hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz? Smash. Smash. Mavi M and M. Bununla alakalı çok görsel gördüm bu arada. Mavi ama mavisi özel olarak mavi istedi. En çok yeşille alakalı tabii ki var. Yeşil bir bayan olduğu için. Çizmeli mizmeli. Oo. Şurada şey filtresi olmasa şu an, artı on sekiz filtresi olmasa aramamda neler neler çıkar. Bence siz kendi yapınız yapın bu araştırmayı. Hadi Dillere Düş şarkısıyla tofaş süren Apache zenciler benim Hear Me Out. Fil Necati'yi <clears throat> adam bu adam akımı çok beğenmiştir. O neydi ya? Yani Fil Necati herhangi birinin Hear Me Out'u olabilir mi sizce? Necati abi. <laughs> Olmuş da akımdan önce olmuş. Şakir'in annesi. Şakir kim?
Yaz neredesin komutan koğuşa kitledi amk abla sevgiler.
Kadriye. Ne diyorsunuz chat? Kadriye'ye. Ice Spice gibi harbiden. Buradaki zenci agalar. Ha, bunu izlemiştik evet. Dyson hava temizleyici. Evet, ilginç bir Hear Me Out oldu. I see the vision. I see the vision. Vue ile kod yazarken onMounted diye bir fonksiyon var. Bileşen ilk yüklendiği zaman içindeki şeyleri çalışıyor. Bir görseli yok ama sayılır mı? Abi koda nasıl azıyorsunuz ya? Fakir süpürge bir zamanların zaten bir zamanların Hear Me Out'uydu. Biliyoruz. Biliyoruz. Ee, izledik hepimiz. İntegral sembolü Hear Me Out. Bravo. Bravo. Çay bardağı. Hangi çay bardağı? Ajda bardak mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne abi? Üf. Hear me out. Üf. Üf. <laughs> Abi. <laughs> Hugo Cadı Sila Hear Me Out olamaz abi. O zaten bütün jenerasyonun sevgilisi olayı.
Fakir süpürge kork kork M P dört izle.
Korku. Cork cork mu? Benim travmamdır arkadaşlar o video. Bir gün bana çok eskiden iki bin on altı yılında falan ilk yayın açmaya başladığımda onun linki atıldı bana YouTube'dan. Ve ben onu yayına izlettim. Anlamayarak başta. Benim için travmadır o video. <laughs> Peki ben size bir Hear Me Out söyleyeyim. Chat, hear me out.
Silindir metal su matarası.
<laughs> Hear me out. Ee... <laughs> Oha amık diyorsun bana, silgi diyorsun, kokulu silgi diyorsun bana. Ama hamur olur bu arada. Hamur. Bir şey diyeyim mi? Hamur gerçekten hamur. Hamur hear me out olabilir abi. Şişmiş, yumuşacık, elastik hamur. Bisiklet orta <laughs> amortisör.
<laughs> Bence şu da Hear Me Out olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle. Ben bu chatten razıyım. Çalparalı check valve. Ne? Çalparalı check valve. <laughs> Termik santral. Termik santral. We're on to something. We're on to something. Krank dişlisi nedir? Yani meraklısına olabilir. Alfa Romeo Giulietta ön tampon. Bu mu abi? Hı.
Teneke gazoz kapağı ağı.
Enjektör der geçerim. Enjektör. <laughs> Beni bir, bir noktada beni kaybettiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. LOL Grom. Okey. Okey. I'll hear you out. I'll hear you out. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane soda şişesi var armutlu. Ee, avşar soda mı? Evet, avşar soda şişesi abi. Avşar eski hali. Eski hali de mi var? Yok, <laughs> tombul Efe. Peak artık. Peak'e çıktık buradan daha inemeyiz. <laughs> Evet. <laughs> Hear me out diyerek bunu paylaşabilirsiniz şu anda. En az on bin fav garantili Twitter'da. Buyurun. Benim terbiyem el vermez. Ramazan Ramazan. Beyazını aç. Bir ırkçılık seziyorum.
Oy basenli basenli tombul efes yerim.
C S P doksan. Epilasyon makinesi mi? Oğlum neler çıktı iç içinizden lan? Ne çıkıyor oğlum sizin içinizden? Ne biçim in- ne biçim insanlarsınız? Obüs nedir abi, obüs?
Ağı.
E, pasifiz galiba. Gerçek Hear Me Out böyle olur işte arkadaşlar. Tamam mı?
Ben buraya Minecraft izlemeye geldim ne diyor abim dat.
Size bugün gerçek Hear Me Out nasıl olur? Onun dersini verdik. <laughs> dokuzda, saat dokuzda iyi geceler mesajı veren tek gözlü mavi televizyon. Hear Me Out e, açıklayacağı bir şey varmış abi. Domestos mikrobu. Yeter arkadaşlar ya. Yeter ya. Artık bunun üstüne çıkamayız. Gerçekten çıkamayız.